Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ama tabii ki de Brawl Stars'ı üçüncüye çekiyorum. Evet. Üçüncüye çekiyorum. Çekiyorum. Şuradan bir tane karakter olalım diyecekken. Bu arada bir açılacak bir gün. Bir. Öyle ses çıkarsaydı çok güzel olurdu, değil mi? Şimdi şuradan. Ben Penny olsam mı? Nita ile çok güzel oynuyorum. O yüzden Nita alacağım, Nita. Nita alacağım. Hangisini oynasam? Şunu Hı. Ha, şunu mu oynasam? Bunu oynayacağım. Bir sürü kişi var. Oy. Arkadaşlar öldüm. Şimdi 2 saat bekleyeceğiz. Arkadaşlar tamir yapıyorlar. Ben ne zaman videoya başlasam tamir yapıyorlar ya. Arkadaşlar. Evet.
Biz kazandık. Evet arkadaşlar, biz kazandık. Şimdi eğlenceliye basalım. Çekiçle de vuruyorlar. Bak vuruyorlar. Aa, en sevmediğim karakter çıktı bak. Ama bununla da oynarım işte. Oyunda karakter çıktı resmen. Ay, videoda karakter çıktı. Leon, Spike. Spike nerede? Dur Spike. Orada bir çıkacak bana. Şuradan. Ben hiçbir şey kazanamamışım. Bir bakayım ama karakterime. Dur, Piper'ın mermisine bakacağım. Piper'ın mermisi galiba bu. Evet, Piper'ın mermisi. Bunun adı ne? MANDY. Evet, MANDY. Bununla mı oynasam? Şimdi şuradan bir tur daha oynayalım. Şimdi ben bunu oynayacağım. Başlıyoruz.
Herkes Spike. Spike olmuş herkes. Aa, bende Spike yok ama. Spike, Spike. Uy. Bende Spike yok ama yine de olabiliyoruz. O yüzden ben turu çok seviyorum. Uy. Ben Spike değilim ama. Ha, değişiyor. Hadi. Kardeşim helikopter. Baba. Huu, fırlattım. Kardeşim helikopter. Baba. Of ya. Hadi bir sürü karakter alabiliyorum. Bakın. Spike olduk. Ben de olan bir karakter olduk. Bunda da ölürsem karga oluyoruz. Sonra da Piper oluyoruz. Hadi öldürün beni, Piper olmak istiyorum. Piper olamadım ki. Ama yine de eğlenceli. Yine bu turu oynayalım. Ama ben bu turu da oynamak istiyorum. Bu mu olsa ya? Bu olsun bu. Bir kere bunu da oynayayım. Aa, herkes bu karakter oldu. Ama bende bu karakter yok bu arada. Hadi. Atmayın gol buraya. Hadi. Bir canım geliyor, bir canım gidiyor.
Hadi. Atmayın buraya gol ya ama. Ben bu turu çok sevdim bu arada. Ben bu turu oynayacağım. Ama hep de bu karakter olmak istemiyorum. O zaman videoyu bitirelim mi sonra? Bunu aldıktan sonra. Hadi bitirelim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay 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 bay.